Rakı yayını mı? Ya ulan yine bugün delireceğim ya. Abi Instagram'da bir şey atıyorum. Şu sıçtığımının viskisi duruyor diye millet oraya takılıyor, çıldıracağım ya. Abi sana hiç yakıştıramadım ya. Eben amına koyayım, neyini yakıştıramadın, ne diyorsun? Oğlum biz nasıl bir ülkeye döndük ya? Bak yine yükseldim. Ya hani makara geçiyoruz orada storylerde. Şöyle bir yenileyim diyorum. Milletle goy goy yapayım. Abi viski, abi viski. Nasıl yani viski? O viskinin orada ne işi var abi? Abi viski. Gerizekalı. Allah Allah, kafayı yiyeceğim oğlum. Böyle düşündüm oturup yani hani nasıl bir kafa bu diye. Abi sakinlik bu arkadaşlar, bu normal bir şey değil. Yani sakin ol falan diyebileceğiniz bir şey değil bu. Çok enteresan yani, koskoca böyle burayı çekiyorsun. O masanın üstünde duran şeye takılıp onunla ilgili sana tepki göstermesi bildiğin özel hayatta tacizdir ya. Viski mi bu? Oh eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Geçen Klaf'ta şapalığa yiyordu ya abi masada.
Oh. Kahve. Ne o ya?
Rakı mı içilmez o ya.
<laughs> Çok sinirleniyorum ya. Ya bırakın arkadaşlar, kim ne içiyorsa, kim ne yapıyorsa, nasıl hayat yaşamak istiyorsa yaşasın amına koyayım ya. Bu nedir kardeşim, başkasının hayatına bu kadar kitlenmek? Vallahi delireceğim. 4 yıldır dilimde tüy bitti. Anlat anlat. Viski yok. Ben viski hiç sevmem. Yani gerçekten en nefret ettiğim alkol olabilir. Viskiciler bana kızmasın. Zaten alkolü çok seven bir adam değilim. Bir tek benim böyle keyiflendiğimde rakı olayım var abi. Rakıyı koyarım keyif. Ayda yılda bir içerim. Masadan kalkar giderim yani. Hani hiç şeyim yok. Vodka da sevmem. Viski hiç sevmem. Viski beni çok yakıyor. Benim alkolle aram yok yani. Ya böyle şarap varsa böyle bir iki kadeh üç kadeh içerim. Ya da rakı içerim. Onun dışında çok yok bende. Babamda da yok mesela. Babamda alkol çok gitmez. Ya olabilir, rakı sarmıyor olabilir işte. Tekila gençliğimde. Vardı bizim tek tekçiler. Bira. Bira bazen canım çok çekiyor. Çok nadir de olsa böyle sıcak bastırıyor. Diyorum ki ulan buz gibi bira içeyim. Lukur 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 gitsin diye. Ama onun dışında yok. O viskiler de hep ev hediyeleri ha. Hatta arada bir tane viski var. O bak Burçay bilir onu yüksek ihtimalle. Bunu almış. Garibim kılaf kaldırmış oradan <laughs> yani. Bu bir tane viski var. 2003'ten kalma çok baba bir viski. Öyle duruyor. Süs onlar artık yani hani. Ev hediyesi viski mi? Herhalde kardeşim. Çok kolay. Ne alalım? Viski alalım hani. Tertemiz.
Gin tonic iyidir. Gin tonic koymaz çok adama, böyle hafif böyle bir şeyi bırakır. Öyle sarhoş da etmez çok bokunu çıkarmadıkça. Burçay bilir diyor. Bilirsin oğlum sen viski. <laughs> Bilmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Sen viski seversin ya. <laughs> Şarap.
Abi rakı seviyor ya.
Rakı bize ya. Burçay linç istadan. Ya sikim bunu linçi olmaz arkadaşlar ya. Biz ne zaman böyle olduk ben anlamıyorum bak vallahi diyorum. Bırakın kim ne içmek istiyorsa ki herkesin kendi hayatı, kendi hesabı ya. Başkasının hesabını kesmek kime düşmüş amına koyayım. Abi viski diye gelmiş, viski sevmem dedin, kırdın herkesi. Yo sevmem. Getirdiği zaman da dedi abi yani öyle, ben viski sevmiyorum yalnız demedim tabii de. Ya çok içemiyorum, içmiyorum ama bunu saklarım ben falan diyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Burçay, sen viski sevmiyor mu ya?
Merhaba. Aleykümselam baboli.
<laughs> İçemiyorum artık.
Aleykümselam reis.
Ne yapayım?
Sevmiyor mu ya?
Artık içemiyorum arkadaşlar. Yaşlandık ya.
Ya oy, herkeste bir yaşlılık şeyi.
Ya da
Bu ne olacak bize be?
oğlum demeyenin üstüne siz gidiyorsunuz.
Ne yaşlı abi
Ben diyorum ki üstüme gelmeyin diye.
Kim gidiyor ya?
Kızcağızı mahvettiniz.
benim babamın dayısı 85 yaşında hala içiyor abi ya bu adam. Millet içiyor vallahi.
<laughs> Adam öyle yaşamış oğlum.